Sizce Ümit adanın hamile olduğunu biliyor mudur dersiniz? Yok, sanmıyorum. Zaten evlenmek istiyormuş. Adadan çocuk istiyormuş. Ben Ümit'in adanın katili olduğunu da düşünmüyorum. Nereden vardınız bu kanıya? Ümit ne kadar sinirli bir adam olursa olsun... ...hayalini kurduğu bir aileye zarar vermez. Şu Ümit'le bir daha konuşalım. Hadi Selim, sallanma. Ümit'in aldatıldığından ve adanın hamile olduğundan haberi yoktu. Bu durumda Orhan başkomiser'e göre Ümit suçlu olamazdı. Serbestsiniz. Sağ olun. Çocuklar sizi eve kadar bıraksın. Şehir dışına çıkmak yok. Eee tuvaleti <laughs> İncelenen 9 tarta dışlama görüldüğünde... ...Ümit Kara'nın biyolojik baba olamayacağı... ...Yusuf Sarıoğlu'nun yüzde 99 olasılıkla baba olduğu sonucuna varılmıştır. Ne yapıyorsun sen ya?